Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şu an biz dört yolun oradaki yüz birdeyiz. Öyle market market dolaşıveriyoruz. Bu bu racık şokta satılan o kalpli şeyleri, kekleri diyor değil mi?
He.
Şimdi oraya da girip bakacağım.
Hı hı.
Bir de orayı deneyelim bakalım. Bir şey almadan çıktık arkadaşlar, değil mi kız?
Herkes.
He kız, yerim seni kız. İlaçlarımızı yazdırdık arkadaşlar. Ondan sonra da dedik şöyle yürüyüş babında marketlere dolanalım dedik ki. Evet, şimdi de Danışment'in oradaki yüz birdeyiz. Zaten bir tek burayı seviyorum arkadaşlar. Hem çok düzenli hem de neyin nerede olduğu çok belli yani. O yüzden şöyle hemen sizlere indirimli ürünleri hemencecik gösterivereyim. Bakın. Ay, indirimde olmasına rağmen yine de pahalı kız. Bunlar çok pahalandı. Bir şey alacak bir şey de bulamıyorum. Şunların büyüğünden yine gelse keşke ya.
Ya.
Değil mi kız?
Ha, çok güzel.
Aynen, her yere bakıyoruz ama daha yok. Kız! Niktaş'a girdim, orada da çekim yapmıyorum. Bir tane limonata aldım. Bu buriliciğime de bir tane kurşun kalem aldım arkadaşlar. Şimdi Ayvaz'ın oraya doğru yürüyüş yapacağız bakalım. Ne yapak ki? Abur cuburları yiyoruz yiyoruz, ondan sonra yürüyoruz. <laughs> Ama azalttım azalttım vallahi. Az az alın diyoruz, az az alsam vallahi yerim kız. Çok çok aldığım için yemiyorum. <laughs> O yüzden az az almıyorum. Haksız mıyım? Az aldığımda hepsini yemiyorum mu kız?
He.
Hepsini yiyorum vallahi. Ama çok çok görür.
Gözün doyuyor Merve hepsini görünce.
He he arkadaş. Aynen arkadaşlar. Bende de böyle bir şey var. Böyle çok çok gördüğüm zaman gözüm doyuyor, yiyesim gelmiyor. Ama az oldum mu da hep yiyesim geliyor. Bazen oluyor ki hiç yemiyorum günde. Bazen de bir tane yiyorum. Çok canım isterse öyle. Ay çok da terledim kız. Vallahi. Şimdi habasa depasa yürüyeceğiz. Anam yürüyoruz yürüyoruz. Bir işe de yaramıyor vallahi. Tiroidler çalışmıyor ki. Çalışsaydı şimdi iğne ipliğe döndüydüm kız. Vallahi benim yerimde başkası olsa iğne iplik olduydu kız. Şimdi o kalpli keklerden bulmaya çalışacağım. Şoktayım arkadaşlar. İnşallah bulabiliriz kız. Vallahi şokta ben göremedim arkadaşlar o keklerden. Her tarafa baktım ama bulamadım. Bakın. Baktık yoktu değil mi kız? Her yeri didik didik ettim ama yok arkadaşlar. Buğracık bulamadık kız çok da biz aynısından. <laughs> Olmazsa başka şokları da yolumun üstünde bakıveririm. İnşallah bulabiliriz yani. Bilemiyorum ama.
Akşam güneşi.
He. Akşam güneşi çok severim ben.
Telif yersen.
Niye diyeyim kız iki saniyelik şeyde. Sulardan alsan anne bana. Ben çok seviyorum. O değil şu.
Şu mu?
He. Aa. Vişne mi? Ona kadar. Kararsız kaldım. Hangisi?
Elma vişne diye.
He.
He, vişne. Şundan al.
Bundan mı?
He, siyah olandan. O beyaz. Onu sevmiyor. Geçen de de şundan aldıydım.
Elma şişmiş ne diye ama.
Elma vişne mi diye.
Evet, aha okusana.
Ha, kalsın, elmalı vişneyi sevmiyor.
Boş ver.
Ama geçen de de bundan aldım, hoşuma gittiydi benim.
Almak istiyorsan al.
He, iki tane al. Hı. Kız kan şekerim düştü. <laughs> Şey aldım, kek aldım. Şurada oturup yiyivereceğim. Vallahi baygınlık geçireceğim kız. <laughs> Vallahi değil mi kız?
Ha?
Kan şekerimiz düştü.
Ee?
Hemencecik alıverdim vallahi. Yığılıp mığılıp kalırız da yollarda. <laughs> Toplayanımız da yok. <laughs>
Sen beni, ben seni toplarım vallahi.
Vallahi. Evet, yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. <laughs> Bureli'den anam bugün az önce Tokat'tan geldi. Bureli sınava gitmişti.
Ee, boyuna Merve'yle gitmeye ki biraz da Buğra'yla gidek gezek dedim kız.
<laughs> He. Ondan sonra arkadaşlar kardeşime şöyle bir mont beğenmiş annem. Buğra güzel çekiyor mu?
Hı.
Ee, o benim de çok hoşuma gitti. Annemin de çok hoşuna gitti.
Ben ilk gördüğümde çok hoşuma gitti. Buğra gel şuna bakak dedim.
He, sekiz yüz liraymış arkadaşlar, fiyatı sekiz yüz T L'ymiş.
Yok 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 diyeyim.
Ben Bureli biz kendimize aldım mı hiçbir şey demiyor ama kendisine geldim mi niye bu kadar masraf ediyorsunuz da bilmem ne diyorsunuz da demeye başlıyor çocuk.
He.
Ama annem dinlemediği bir güzel bu kocuğu aldı. Hatta birazdan aynen Bureli'nin üzerinde de göstereceğim arkadaşlar sizlere.
Dokusu çok güzel.
Çok da güzel yakıştı vallahi. İyi ki de anam zorundan almış bu montu.
Evet.
Ondan sonra dedim ki canım dedim çok dedim şey istiyor dedim. Arkadaşlar hamburger.
Hamburger.
Bureli'ye dedim hamburgeri paketlettir getir buraya dedim. Baksanıza hepsini paketlettirdi getirdi.
Biletçi bulamadık ama.
Ya ondan sonra e, Met parfümden e, bana bir tane parfüm seçmişler.
He, seyyar bilet.
Arkadaşlar bu parfümü bunu deneyeceğim. Ama Buğra geçen de kendisine aldığım parfümden aldı kendisine. Şeyinin kodunu çektim attım bir güzel. Oh mis. Bir de annem şöyle bir şunu kanepenin üstüne attırıvereyim şimdi. Bunu da hiç bilmiyorum ben ama nasıl bir şey olduğunu.
O da indirimdeydi o da.
He.
He, doksan lira.
He. doksan lira pek de indirimde değil ama değil mi kız?
O da kokusu.
sekiz yüz lira monta veriyor, yüz lirayı veremiyor.
<laughs> Ay kız da buradan çok güzel kokuyor.
He. Kaç tane koklattırdı.
He.
Aa, ötekiler bu güzel koktu.
Ay çok güzel kokuyor kız.
Dedim bunu dedim alayım dedim.
He.
Öbürleri hiç kokmadı.
Bunlar da çubukları he mi?
Merve. Evet.
Buraya mı aldım, banyoya mı aldım? Buraya koyak.
Buraya koruz.
He, çok beğendim.
Masamızın üstünde dursun.
He. Beni gösteriyor mu burayı?
Yok.
Yok, kafam görünüyor mu?
<laughs>
Biraz şey ya. O yüzden dedim.
O ayarlamıştır.
He.
He. Neyse şimdi buraya, kamerayı ben elime alayım arkadaşlar. Buraya şu kocayı giydirek de size bir göstereyim. Kız.
Evet bakın bakın ne kadar güzel oldu yahu.
Ne güzel oldu.
Beğenemedim.
Ne demek ben beğenemedim. Çok güzel. Beni diye daha diye ayı gibi gösterdi diye arkadaşlar.
Yok, çok güzel. Yok yok, çok güzel.
Niye? Baksana.
Tam kolu güzel Buğra. Boyu da çok uz- uzun istemiyordu.
Hı hı. Şey güzel ısıtır ısıtır. Öyle e, içi elyaf gibi şey değil arkadaşlar. O kadar güzel bir kumaşı var ki.
Değil değil. Yok. Yani yıkandın mı kötü olmaz.
Baksanıza. İçi çok güzel ya.
Hı hı.
Çok beğendim ben.
Sen mi satıyorsun, sen mi alıyorsun
Buralarda cepli.
Anam.
ben anlamadım.
<laughs> Kendimi kanepeye vurdum.
Satıcıdan fazla öde yemin ediyorum.
<laughs> Ay yok yok çok beğendim ben ya.
Tamam.
Vallahi. He, neyse arkadaşlar şimdi biz oturalım şunları bir yiyiverelim. Karnım da acıktı zaten. Daha sonra tekrardan görüşüverelim. Gı. Evet arkadaşlar yorgun yorgun. Evet arkadaşlar yorgun yorgun anamı dışarı çıkarttım. Çünkü kaban almam gerekiyordu. Çekim de yapmadım. Zaten artık dışarılarda çekim yapmak istemiyorum. <laughs> Neyse.
Kızıyorlar hem de marketlerde.
Aynen öyle, marketlerde arkadaşlar fiyatlar çok yüksek ya hani. O yüzden bana laf ediyorlar. O yüzden de marketlerde çekim yapmak istemiyorum artık. Ee, aldıklarımı göstereyim hemen. Bunu geçen videoda denemiştik ya kız. Çok çok beğendim. Gittim iki tane daha aldım arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Anam da tekrardan hasta oldu. Buğra'yı sınav zamanı bekliyorum derken kampüste o kadar soğukmuş ki soğuğu tekrar geri aldı. Tekrar eski haline geri döndü arkadaşlar. Ne güzel düzelttiydim. Ondan sonra Buğra'nın canı çok kola istiyormuş. O yüzden bir tane Li kola aldım. Ondan sonra yüz birde e, indirim vardı. Bakar mısınız? Çilek reçeli aldım kız. Anam çok seviyor. O yüzden anama da bir tane dedim alıvereyim dedim. E, bayağı indirimdeydi. Ondan sonra kendime de şöyle siyah e, ay yeşil zeytin aldım. Bu da indirimdeydi. Muz aldım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane e, Gülcü'den yumurta aldım. Önce Gülcü'ye gitmiştim. elli sekiz lira doksan beş kuruş muydu neydi? L boyu. Bir tane bundan aldım. BİM'e de girince bir baktım ki BİM'de yumurtada indirim yapmış. elli beş T L'ye düşürmüş M boyunu. Bir tane de BİM'den aldım. Bengiler BİM'den arkadaşlar. Ondan sonra bunları da Bengiler BİM'den aldım. Kolay da zaten. Ondan sonra yüz birde de A yüz bir Plus uygulamasına bu çekirdek üç buçuk lira bakiye bırakıyordu. Ee, günde bir defa, farklı günlerde iki defa alma şeyi vardı. O yüzden bir tane de böyle çekirdek alıverdim. Şimdi direkt anamı size çevirivereceğim kız. Benim tombişim, yerim seni kız. Ayağa şöyle bir kalk arkadaşlar. Bakın anneme güzel güzel ciciler takımlar aldım. Allah'ım kız.
Ayakta duramıyorum Merve.
He kız, baksanıza çok kötü oldu yine kız anam. Hemen kabanını çıkart, kabanını da gösterelim. Üzerine giy.
Bayağı güzel. Ee, lider giyimden aldık arkadaşlar. Ee, normalde dokuz yüz altmış beş T L'ymiş. İndirimli fiyatı yedi yüz elli lira dedi. Abi dedim elli lirayı daha düş yahu dedim benim için dedim. Senin için düşeyim kız dedi. yedi yüz liraya aldık arkadaşlar. Buradan kendisine de teşekkür ediyorum. İsmi neydi? Bekir Ökten'di.
Peki lütfen.
Evet, Bekir Ökten'e buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın Allah'ım çok da güzel oldu. Şey de kötü olmuş kabanının şeyi arkadaşlar. Eve bir geldi ki fermuar kısmı açılıyor alttan ağrım yukarı doğru. Hadi dedim yürü gidek sana bir kaban alıverek dedim. Çok da güzel oldu. Bir önünü kapat. Ha. Şimdi tekrardan anamla uğraşıp duracağım. Bakalım nasıl düzeltecek bu kadını. Ne güzel düzelttiydim kız. Orada soğuğu yemiş anam. Ha. Allah'ım. Dur bakayım. Ha. Şuradan e, büzdürecek. Tabi birazcık kendisi. Ha, çok güzel oldu. Birazcık uzun herhalde. Tam bilmiyorum ama anam iyi dedi ama he, bir de şöyle de oh anamı iyice şey yapayım.
Yok yok iyi. Ha.
<laughs> Anam kötü oldu.
Suyu akıyor.
Şimdi bir taylot yapacağım anama arkadaşlar. Ondan sonra da e, kremam vardı. Onu harcamam lazım. Son kullanma tarihi geçti. O yüzden de birazdan karşınıza geçiveririm. Gı. Ay ben de yoruldum. Gı. Öncelikle anneme hemen şöyle bir taylot yapacağım arkadaşlar.
Ben hasta olunca senin mıngıllar da düşüyor.
He, ben de hasta oldum.
Ha.
Anam hasta olunca ben de hasta oluyorum. Gı.
<laughs>
Vallahi billahi. Bugün zaten bende bir hallik var da <laughs> anlayamadım.
Laflar da ters konuşuyor.
He, lafları hep ters konuştum ki bugün ben. Vallahi billahi. Hemen taylatımı dökeyim. Suyum da kaynamış. Hemen bunu da dökeyim. Foşuradana. Oh. Çok iyi geliyor arkadaşlar soğuk algınlığına.
Yeter çok koyma suyu. Tadını alayım. Limon tadını.
Şşt, kendine gel abi. Hmm. Hemen. Mis gibi de kokuyor limon arkadaşlar. Hemen şıkır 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 karıştırayım.
Ay, üşüyorum.
Doğalgaz da açık etme, üşüyorum diyor. Şey kampüs bir de daha çok soğuk arkadaşlar. Orada da üşümüş.
Hareket etmeseydim don, donar, donardım.
He, Buğra diye az geç çıkaydı diye böyle diye donup kalacaktım az kala diye.
Kaban da dar geldiği için içine kalın bir şey de giyemediydi değil mi? Hemen dedim kalk. Hasta hasta vallahi dışarı çıkarttım. Geldi üşüyorum da üşüyorum, üşüyorum da üşüyorum. Az buçuk doğalgazı altmışa aldım, şey yaptım da ondan sonra dışarı çıktık. Hemen bunu da içiversin.
Ağzımdaki bitmedi.
Yerim seni ben.
Donuyorum, donuyorum.
Şunu
Kalkıyorum otursam sırtımı versem.
otur.
Nerede?
Şunu çöpe atayım. Şurada dursun şimdilik.
Ah.
Kremamın tarihi geçti. Ama açık olmadığı için bir şey olmaz herhalde. O yüzden de dedim ki ben de spangle yapayım da dedim. Sütümüz de var zaten. Hemen bir litre sütümü aktarıvereyim.
Ay. Bir şey yok.
İki tane yumurta sarısı kullanacağım arkadaşlar. O yüzden. Uy. Ha. Ya ne güzel de iyi ettiydim yahu.
Hiç sorma.
Vallahi billahi yeniden kötü oldu.
Hiç sorma, hiç sorma. Çok fena oldu, çok.
Allah.
Ay.
Bu şöyle kenarda duruversin. Ondan sonra ne koyacağım kız? Şeker şeker koymayı unutmayayım. Bu sıra ben bugün aklım hep gitti benim. Arkadaşlar anlam veremedim. Dilim dolaşıyor durup durup. Şekerimi koydum. Nişastamı koyuyorum. Ay zorlamayayım, en iyisi makasla açayım. Ay. Evet arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Üç kaşık un koyacağım. Şöyle yapayım. Bir,
Ay.
bir, iki, üç, dört, tamam. Daha da katlanamam. Seni de sensizliğe. Neydi kız, bir güne sığdıramam. <laughs> Evet. İçine başka ne koyuyordum? Kız, kız yapmaya yapmayı unutmuşum. Kız. Ee, dur lütfen. Kakao koyacağım. Şeker şekerini koydum. Kremasını da zaten şey olunca koyacağım. Şöyle bir. Şöyle de iki, üç kaşık koyuyordum da annem fazla kakaolu sevmediği için iki kaşık koydum. Bunu da kapatayım. Nerede benim şeyim?
Şuraya koyayım. İki de şöyle çırpıvereyim. Ondan sonra ocağımın altını yakıvereyim. Annem ne zamandırdan belli de havuçlu kek istiyordu. Bir de onu havuçlu kek yapayım. Kız yerim seni kız. Kıpkırmızı oldu karı kız. Kız son bir şey ateşin mi var yoksa senin?
Yok, üşüyorum, çok üşüyorum. Ay.
Allah Allah.
Ne güzel düzeldiydim.
Hey ya.
Öksürüğüm de azaldı.
Vallahi billahi.
Oldu.
Şimdi burada en düşük şey de pişirivereyim. Anacığım bir işe başlamadan öbür işe... Anam ne oluyor?
Ama
Korktum. <laughs> Pislik. Korkuttu beni. Ay. Vallahi aklım gitti. Ay. Bir işe başla, bir işi bitirmeden öbür işe başlıyorum. Bunun altına az kalsın şey yapacaktım arkadaşlar. Tutturacaktım. Son anda anam dedi. Bugüne niye karartıklaştı ya? Of, telefon niye beni kötü ediyor böyle? Sinirlendiriyorlar beni yahu. Heh. Evet. Havucumuzun bir tanesi kötü olmuş arkadaşlar. Demek ki biraz daha yapmayaydım. Bu da kötü olacaktı. O yüzden olduğu kadar içine şey koyacağım.
onu altını yakmayasın sonra.
Yok. Ondan sonra şu yeni aldığımız şeyle güzel güzel rendeleyeyim elimi kaptırmadan kız. Baksana güzel şey yapılıyor ha. Bir tane tabak alıvereyim de. Hemencik. <laughs> Evet, ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Bir paket sütlü çikolata koyacağım içerisine. Güzel olsun. Soğuyunca da krema koyacağım. Daha da güzel olur. Şöyle parçalayayım da. Hı, koyacağım. Şöyle güzel. Anam az kala karnına kabartma tozumu koydum dedim bir anda. Bugün benim akıl gidiyor. İki kaşık da paket yağ koyacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık daha. Birazcık daha. Hı. Şimdi bunları bir güzel şöyle bir karıştırıvereyim kız.
Kız yoruldum handa. Vallahi perdeyi kapattım, ışığı açtım. Alt kat ya arkadaşlar. O yüzden perdeleri hemencik kapattım. Hı. Yumurta. Dört tane yumurta koyacağım bu sefer. Hep üç tane koyuyordum. Yumurtalar birazcık küçük. O yüzden dört tane koyuyorum. Şekeri de koydum zaten. Yine bir bardağa yakın. Anam içine kabuk düştü. Yala. Çok şükür. İçerisine bir bardak yoğurt koyacağım. Ve aynı. Evet, bir bardağa yakında sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Kek kalıbımız büyük olduğu için hemencik bunu da iki çırpayım. Bu sefer süt kullanmadım. Anne, bu havuçların suyunu sıkayım mı?
He.
Nasıl sıkayım?
Ben sıkayım mı?
Dur bakayım. Bu da hem tarçındı. Bakayım.
He he. Hı hı. Mis gibi kokuyor.
Ee, ne kadar koyayım? Bir çay kaşığı mı?
He.
Şöyle bir çay kaşığı tarçın koydum arkadaşlar. Evet. Biraz da ceviz. Hı.
Cevizi bol olsun.
Cevizi bol yaptım, bol.
Hı hı.
Sen öyle seviyorsun diye. Şimdi bir de bunları karıştırıverelim. Az koyayım da sonra. Allah! <coughs> Ay! Hı. Tarçın da hamurun rengini değiştirdi kız. Anam ağzıma sıçradı. Koyayım koyayım az daha. Çok şey oldu, sıvı. Çok koymayayım. Batırdım elime ortalığı.
Az daha mı koysam bilemiyorum. Bunu yapınca hep karıştırıyorum.
Ne?
Aha. Biraz daha su koyayım değil mi? Ay su koyayım diyorum, un koyayım. Bugün hep gitti ki benim aklım. Ne diyor?
İyice koyu olmaz mı?
Bilmiyorum ki.
İyice karıştır bakayım.
Hı. Kabartma tozu getirmemişim yağı az kalsın.
Getireyim mi?
He. İki paket koyuyorduk ya.
He.
Kolum ağrıdı. Yeter mi acaba bilemiyorum ki.
Şekerli vanilin istiyor musun?
Şekerli vanilin de mi koyayım? Getir koyayım.
Bir tane de ondan.
Hı. Şimdi bunun ha, şeyi unu yeter mi bilmiyorum ki. Gel de bir bakıver. Bunun içindekiler de eridi. Birazdan bunları da cız cız ettiririm. Güzel oldu. İçine krema da koruz. Oo mis. Ay. Heh. Tamamdır. Evet, hadi bismillah edelim. Bir güzel döküverelim. Allah. Şurayı da şöyle sıyırttırayım. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi ben bunu doğru fırına attırayım geleyim.
Aa şurada şey.
Evet, Merve'nin yaptığı şeyleri sizlere bir göstereyim dedim arkadaşlar. <laughs> Batırdım yine buraları. Neyse.
Anan da sağlam değil ki. Ne yapacağım?
He, yok ben toplarım anacığım. <laughs> Anam hasta oldum mu her şeyi yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Ay, neyse dur. Şunu yıkadım zaten. Şu şurada dursun.
Merve benim ateşim mi var?
Ha?
Benim ateşim mi var?
Bakayım. Yok.
Hı. Tam gözüm yanıyor.
Hemen şun, şunları bir çöpe atayım. Şunları. Ha. Batırdık batırdık. Şunlar. Şunlar hemen makineye attırıvereyim. Şunları da. Buradan.
Şu yumurtanın akını da dolaba attırıvereyim. Evet, en sevmediğim kısım işte bu kısım. <laughs> Hemen şurayı da bir güzel silivereyim. Şeker neyin döktüydüm. Ha, un da dökmüşüm. Her şeyi dökmüşüm. Buradan alayım, çöpe dökeyim. Tekrar sileyim. Şöyle güzelce ne?
Keşke benim anacığım da dursun.
Ay. Heh. Pırıl pırıl ettim. Bak gördün mü?
Elime sağlık.
Şunu sildi Merve. Aha anında gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Bu sakar Merve'yi. Heh. Oo.
Dolabın yüzüne de silmiyor elindekini.
Ha? He.
Elindekini dolabın yüzünden silmiyor.
He.
Merve gel de kilo alma.
He. Merve gel de kilo almasın kız. Ama kendimi frenliyorum arkadaşlar.
Kumanda nerede? Şu.
Heh. Burayı sildim. Bir de şurada gördüm. Heh. Güzel pırıl pırıl dursun kız. Evet arkadaşlar. Çok yoruldum kız. Bakın. O kadar güzel oldu. O kadar güzel oldu. Hiç bu kadar güzel yapmamıştım kız. Çünkü içerisine çikolata koydum, krema koydum. Önceden çikolata koymuyordum. Sadece ya krema koyuyordum ya krem şanti koyuyordum arkadaşlar. Ama bu haliyle bayıldım. Böyle dört tane kup çıktı. Bir tane de şöyle küçük kasede çıktı arkadaşlar. Kekim de efsane oldu. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Kekim de efsane oldu. Bayıldım. Mis gibi de koktu. Çok da yoruldum. Artık sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın kız.